Senin o ilk bakışın beni ne hallere koydu. Ateşlerde Öleceğimi sandım.
Selamünaleyküm cümleten hayırlı akşamlar.
Hiçbir
Yine kısa bir şiir, dinleyen yüreklere gelsin.
Sevdam, ateşlerde yandım, öleceğimi sandım. Hiçbir gece uyumadım sevdam.
Bilmem ki sevgili seni nasıl anlatsam. Sanki tarifi olmayan bir sevgi bu. Kalbim yerinden çıkar ya uçarcasına. Kanatsız bir melek olup göklerde öyleyim işte bugünlerde. Ayaklarım yerlere basmıyor. Mutluluk bu olsa gerek. Tarifi imkansız, sonsuz bir sevda. İşte sevgili, bu benim sana olan aşkım. Duysun cümle alem bunu, duysun. Tarifi imkansız, sonsuz bir sevda bu. Sen benim kabul olmuş duamsın, Rabbime şükrümsün. Sen benim sevmelere doyamadığım, sen benim dokunmaya kıyamadığım kadın. Bir tanemsin, bakmaya kıyamadığımsın. Ey yar, en özel, en gizli hazinemsin sen. Kimsenin bulamayacağı yerdesin. İşte tam şuramda kalbimdesin. Sen benim ömrüme ömür katanım. Sen benim mutluluğumun sebebi. Hayatımsın yar, hayatımsın. Benim sana olan sevdam bir çocuğun anasına olan hasreti gibi. İşte, işte sevgili, ben seni böyle sevdim. Hesapsız, sorgusuz, sualsiz seviyorum lan seni.
Gece gel benim ol, bu gece gel kaderim ol, bu gece sevdalım ol, sevdam. Bu gece çözülsün dilim, ellerine değsin elim, artık hep sensin dileğim, sevdam.